Tabii artık öğrenme sistemi okul hayatında çok çok önem arz ediyor. Çünkü sınavdaki başarıyı temelde öğrencinin öğrenme sisteminin çalışıp çalışmadığı belirliyor. Yani bir öğrenci ne kadar zeki olursa olsun, ne kadar çok çalışırsa çalışsın, eğer belli başlı konulara dikkat etmiyorsa, teknik bazı alanlarda farkındalığı yoksa istediği başarıyı elde edemeyebiliyor. Burada tabii önceden şunu söylerdik, işte çok çalış, gayret göster, şu şu konulara dikkat et ve sonuçta iyi puan alırsın. Genel geçer bir kuraldır. Doğruluk payı vardır ama bakıyorsunuz gerçekten çok çalışan öğrencilerde bile bu sınavda bazı hayal kırıklıkları oldu. Bunun sebebi de şu, mantık ve muhakemeye dayalı. Yani insanların özellikle hani bazı genel yetenek testleri vardır. Yani bilgi gerekmez ama oradaki yorum yeteneği, farklı bir bakış açısını yakalama, biraz dikkatini kullanma, okuduğunu anlama becerisi, soyutlama, yargılama becerisi orada size doğru cevabı getirir. Yani biraz daha böyle bilgiyle birlikte bütünleşirse de mükemmel, en üst düzey başarıyı getirir. O yüzden yeni sınav sistemine dikkatimizi çeken en önemli konulardan bir tanesi artık öğrencilerin mantık, muhakeme, anlama, kavrama, dikkat, odaklanma, yorumlama, farklı bakış açılarını yakalama ve buna bağlı olarak da zihnini kullanma kapasitesini belirliyor. Yani zihnini kullanma kapasitesi iyi olan öğrenciler biraz da teorik bilgiyle bütünleştirdikleri zaman çok çok iyi başarı elde ettiler. Ezbere dayalı sistemler, yani bilgiyi ezberleyeyim, çok çalışayım, işte mantık muhakeme olmadan karşıma çıktığı zaman tak tak yazıp doğru cevabı geçeyim. Artık bu dönem yavaş yavaş kapanıyor. O yüzden ben öğrencilere yeni sınav sisteminde hem çok çalışmalarını hem de mantık, muhakeme, dikkat öğrenme sistemlerini çalıştıracak egzersiz.